Allah her yerde hazır ve nazırdır ama aynı zamanda hiçbir yerde değildir diyorlar. Bu nasıl iştir anlamadım. Sen bir şeyler anlamışsındır belki. Bir de şu, Allah hem sonsuz uzakmış hem de insana şah damarından daha yakınmış. Bu nasıl bir uzaklık, ne biçim yakınlık? Üstelik bu söz bir mesafeyi, bir yeri hatıra getiriyor. Evet, Allah isimlerinin tecellileri olan fiilleriyle her yerde hazır ve nazırdır. Yani orada bulunur ve aynı zamanda görür, bilir. Yani her yerde bulunuyor, her şeyi görüyor, biliyor. Fakat zatı kendisi mekandan münezzeh, hiçbir yerde değil. Bir mekanı, yeri, konumu, sınırı yok. Zaten bir yerde olsaydı her yerde olamazdı. Hem her yerde olup hem de hiçbir yerde olmama meselesini şu misalle daha iyi anlayabilirsin. Güneş dünyanın her yerindedir ama aynı zamanda hiçbir yerinde değildir. Şimdi onun ısıtıcı, aydınlatıcı, renklendirici niteliklerini düşün. Hem her bir varlığı hem de tüm dünyayı ısıtır, aydınlatır. Rengini verir her cisme. Nasıl yapar bunu? Uzaktan, onların yanına gelmeden fiilleri, etkileriyle belli eder kendini. İşte bu örnekle bak konuya. Allah da isimleriyle tecelli eder, belirir, görünür, yapar, yaratır. Tesiriyle her yerdedir. Her şeyi bilir, her durum için sınırsız iradesiyle tercihler yapar. Dilediğini yaratır, böylece sonsuz kudretini gösterir. Eserlerine suretler, şekiller, biçimler verir. Canlıları besler, büyütür, yaşatır. Her yerde onun izini görürüz ama yüzünü göremeyiz. Her iz, her belirti, her nişan ondandır. Onu gösterir, onu bildirir. Kendini eserleri ve fiilleriyle tanıtıyor. Her yerde görünmemesi olmamasına kanıt sayılabilir mi hiç? Göz görmüyor, evet. Fakat akıl görüyor. Aklın da gözü var. Eline bir kitap al, içine dışına iyice bak. Yazarını görebilir mi? Hayır. Yok mu peki? Böyle mantık olur mu? Akıl nerede kalır o zaman? Ne işe yarar? İlmiyle, sanatıyla, iradesiyle oradadır yazar. Kitaplarındadır. Yazılarının ulaştığı her yerdedir. Ama bu yerlerin hiçbirinde değildir aynı zamanda. İnsana şah damarından daha yakın sözü maddi bir mesafeyi dile getirmek için söylenmiyor. Evet, Allah sana yakın, sen ondan uzaksın. Bu hakikati yine güneş misali olabilir. Renkleri, ışıkları, ısısıyla güneş sana pek yakın. Gözünün içine kadar giriyor. Her yerde onun pırıltılarını, renklerini, hararetini görüyorsun. Isısını hissediyorsun. Fakat sen güneşten pek uzaksın. Yaklaşman için çok büyük mesafeleri aşman gerek.
Yükselmek için hava gibi latif olmalı, ay kadar büyümelisin. Ancak o zaman güneşle perdesiz görüşebilirsin. Öyle de seni yaratan zat sana isimleri, nitelikleri, fiilleriyle pek yakın. Kalbini, beynini, sinirlerini, damarlarını yaratıyor, çalıştırıyor. Halbuki sen ondan sonsuz derecede uzaksın. Hem kendinde hem de her yerde onun isimlerinin belirtilerini görebiliyorsun. Yaratıyor, biçimlendiriyor, nimetler veriyor. Her varlık üstünde onun tesiri var. Her eser onun bir ayeti, alameti, nişanı.